Yeşil mutabakat ruhsatına sahip olsunlar. Bunu sağlayabilirsek rakiplerimizin de önüne geçebilir, dezavantaj gibi görünen bu süreci pazardaki payımızı artırarak avantaja dönüştürebiliriz. Değerli konuklar, bugün Gaziantep Türkiye'nin en büyük O S B'sine sahip, yıllık on milyar doların üzerinde ihracatı ile Türkiye'nin şu an için altıncı sırasında yer alan ve yüz elli beş alanda üretim yapan ki bu binlerce ürüne tekabül ediyor. İhracatının ithalatı karşılama oranı yüzde yüz kırk ile cari fazlası veren ve bölgenin ve ülkemizin üretim üssü ve itekleyen gücü konumundadır. Ülkemizin olduğu gibi şehrimizin ihracatının da yaklaşık yüzde elli kısmı Avrupa Birliği ve Avrupa Birleşik Devletleri'ne yaptığımız bir gerçek. Yeşil mutabakat dünyamızın geleceği, yarınımız olan çocuklarımız ve ülke ekonomisi için bir tercih değil, bir zorunluluktur diyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle desteklerinden ötürü başta Ticaret Bakanlığımıza ve Sayın Bakan Yardımcımız Mustafa Tuzcu'ya, Sayın Valimize, bizimle birlikte olan tüm kurumlarımıza ve değerli temsilcilerine teşekkür ediyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum, saygılarımla.
Hoş geldiniz.
Küresel düzeyde birbirine bağlantılılığın bilinen tarihte en fazla olduğu dönemde yaşamaktayız. Dünyanın herhangi bir yerindeki krizin ilk belirdiği konumunun ötesine geçerek daha büyük ve kırılgan bir ekosistemi ve insanları etkilediğini biliyoruz. Küresel ısınma, doğal afetler, pandemi, kıtlık, gıda krizi, savaş, kitlesel göç, küresel ekonomik daralma, çevresel tahribat ve benzeri gibi ekonomik, sosyal ve ekolojik krizlere karşı sanayinin dayanıklılık ve uyum kapasitesinin ayakta kalma, kalkınma ve kalkınmanın sürdürülebilirliği için ne kadar büyük önem arz ettiğine hep birlikte şahit olduk. İş yapış süreçlerine dijitalleşme ve yeşil dönüşüm entegre ederek dayanıklılık ve uyum kapasite, kapasitesini artıran iş yerleri ve inovatif girişimciler ayakta kaldılar. Ekonomik değer yarattılar, istihdamın devamlılığı ve yeni istihdam alanları yaratılmasını destekleyerek sosyal refaha katkıda bulundular. Avrupa Yeşil Mutabak- Mutabakatı'nın çizdiği çerçevenin Türkiye için rekabetçilik ve de döngüsel ekonomiye geçişin, dayanıklılık ve sürdürülebilir kalkınmanın itici güçlerinden biri olacağına inanıyoruz.
Gaziantep'te önümüzden önümüze gelecek bu yeşil enerjiyle ilgili, yeşil süreçle ilgili bir e, hazırlık döneminin oluşması odalarımızdan beklenilen bir şeydi. Özellikle sanayinin hazır olması, ticaretin hazır olması, şehrin hazır olması şimdiden iki bin yirmi üç sonrası için çok önemliydi. Bu aynı zamanda bizim için bir fırsat. Biz uluslararası ticaret yapan bir şehiriz. Mal alan, mal satan bir şehiriz. Dolayısıyla da bu düzenlemeye hazırlıklı olmak gerek diğer illerle rekabetimizde bir üstünlük sağlayacak ama bana göre daha da önemlisi ülke olarak diğer ülkelere göre bir rekabet üstünlüğü sağlayacak. Biz temiz enerjiye uygun şartları olan bir coğrafyada yaşıyoruz.
Gaziantep sanayisi ve üretim altyapısı ile ülkemizin ekonomik kalkınma sürecine öncülük etmektedir. iki bin yirmi iki yılı itibariyle Gaziantep, Türkiye'nin en çok ihracat yapan altıncı ili konumuna ulaşmıştır. Gaziantep, ülkemiz ihracatına her yıl kayda değer katkı sağlamanın yanı sıra küresel gelişmeleri son derece isabetli bir biçimde ve zamanlıca okumaktadır. Sanayisinin dinamik ve proaktif yapısıyla Gaziantep, değişime adapte olmanın ötesinde öncülük eden bir il olarak öne çıkmaktadır. Gaziantep'li sanayicilerimizin bu fırsatların farkında olarak küresel ticaretin girmiş olduğu yeşil dönüşüm ve dijitalleşme sürecine adapte olmaya yönelik süregiden çalışmalarını takdirle takip ediyoruz. Bu çerçevede Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası tarafından Yeşil Şehirler Projesi'ne dahil edilen Gaziantep'in önümüzdeki dönemde iklim değişikliği kapsamında düşük karbonlu ve iklim dirençli yatırımlar gerçekleştirmesini bekliyoruz. Bu bağlamda özellikle Gaziantep Sanayi Odası'nın firmalarımızı yeşil üretim süreçlerine geçişte küresel değer zincirlerindeki yerlerini güçlendirmek amacıyla sarf ettiği gayreti takdire şayandır. Yeşil dönüşüm sürecinin özel sektör temsilcileri tarafından yakından takip edilmesine vesile olan ve kamu özel sektör işbirliğini sağlamlaştıran bu gibi organizasyonların ihracatta kaydedilen artışın sürdürülebilir kılınması açısından kilit öneme sahip olduğunu düşünüyoruz.
Ve efendim hemen akabinde Sayın Elif Berrak Taşyürek Hanım.
Sağ olun. Hakikaten çok değerli bilgiler. Ama vakit biraz kısa işte.
Efendim Sayın Mehmet Ergün de plaketlerini kabul edecek, edecekler.
Yoksa sorular da sorular çok.
Ve panelimizi modere eden, yöneten efendim sayın protokolümüzle davet ediyoruz. Günün anısına bir fotoğraf rica edeceğim. Organize ettiğimiz Gaziantep Yeşil Dönüşüm Zirvesi'nin ilk paneli olan Avrupa Yeşil